Bu kadar yani, söyleyecek bir şey yok. Çok eğlenceli burası. Erciyes'i de çok sevdik.
Ben Enis Karakaya, buraya snowboard kaymaya geldim. Çok güzel geçiyor. Görüşürüz. Bu kadar.
Ben Ulaş, Mersin'den geldim. Ee, yirmi dört yaşındayım. Kar olmayan memleketten geldim. Ee, burayı da çok güzel buldum. Ee, güneşli bir şehir bugün. Güneşli bayağı.
Nasıl buldunuz Erciyes'i? Kayak yapmak, kayak yapmak nasıl bir duygu?
Çok güzel. Ee, bayağı heyecanlı. Yaptıkça <laughs> yapasınız geliyor açıkçası. Sadece durmak biraz sıkıntı. Çarpışmalar oluyor. Yapacak bir şey yok onun içinde yani. Sakatlanmadan evimize döneriz umarım.
Şey ben Fatma Eda Kocaaslan. Buraya şey sömestr tatili için geldim. Burada bayağı iyi bir seçim oldu. Yani bura çok güzel. E, Kızak falan kayılabiliyor, kayak kayılabiliyor. Teleferiklerden <laughs> teleferikler bayağı güzel böyle. Yani bana göre çok güzel bir yer burası. Geldiğim için mutluyum buraya.
Ben Bilgenur Koca Aslan, ee, on bir yaşındayım. Buraya Niğde'den e, er- kaymak için geldik. E, hem on beş tatilde farklı bir etkinlik olsun diye geldik. Aynı zamanda çok güzel bir yer. E, kaymak için de yani çok güzel, kayak yerleri de çok güzel. E, yani burayı <laughs> çok seviyoruz.
Canım, profesyonel sporcu değilim. Ee, yani bir on senedir falan kayıyorum tabii. Erciyes'e Sarıkamış'ta kaydım. İstanbul'dan geliyoruz. Erciyes çok güzel. Ee, pistler e, keyifli. Sadece biraz ağaçların olmaması e, kayarken biraz rahatsız ediyor ama onun dışında e, ülkemizin en güzel kayak pistlerinin olduğu ilimiz. Seviyoruz Kayseri ve Erciyes'i. Evet, kesinlikle kızlarımı da aldım. E, on beş tatilde tatil hediyeleri hep beraber kayıyoruz.
Tabii ki ben Elif Sayılkan. Yaklaşık dört beş yıldır Kayseri'ye çocuklarla beraber kaymak için geliyoruz. Ve Şubat tatilini burada üç dört gün değerlendiriyoruz ve keyifli zaman geçiriyoruz.
Erciyes'i nasıl buldunuz?
Erciyes çok keyifli. Tabii birkaç yıldır pandemiyle birlikte daha kısıtlıydı ama bu yıl her anlamda hem yöresel yemekleri hem kaymak hem çocukların keyif aldığını görmek bizi çok mutlu ediyor. Keyif alıyoruz buradan.
İyi kapatayım.
Divan, Ottoman tesisi hizmete açıktır. Bilgilerinize sunar, iyi eğlenceler dileriz. Dikkat değerli misafirlerimiz, Hisarcık Kapı, Divan, Ottoman tesisi hizmete açıktır. Bilgilerinize sunar, iyi eğlenceler dileriz. Hizmete açıktır. Lütfen dikkat değerli misafirlerimiz. Hisarcık Kapı, Divan, Ottoman tesisi hizmete açıktır. Bilgilerinize sunar, iyi eğlenceler, iyi eğlenceler dileriz.
Lütfen dikkat değerli misafirlerimiz. Hisarcık Kapı Divan Ottoman Tesisi hizmete açıktır. Lütfen dikkat değerli misafirlerimiz. Hisarcık Kapı Divan Ottoman Tesisi hizmete açıktır. Bilgilerinize sunar, iyi eğlenceler dileriz.